Hepinize merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Lviv Belediye Başkanı Sadoviy, Rusya Lviv'i vurarak Başkan Biden'a selam gönderdi dedi. Lviv Belediye Başkanı Andriy Sadoviy, Polonya sınırına yakın mesafede bulunan Ukrayna'nın Lviv şehrinin vurulmasının ABD Başkanı Joe Biden'ın Polonya'da olduğu güne denk getirildiğini belirterek Rusya, Polonya'da bulunan Başkan Biden'a selam gönderdi dedi. Evet, bir ay geride kaldı. Lviv vuruldu. Lviv'den alevler yükseliyor şu anda. Polonya Belediye Başkanı da artık hani Polonya Belediye Başkanı değil, tüm dünya. Gözü Biden'da. Biden ne yapacak? Biden ne tepki verecek? Herkes bunu düşünüyor. Herkes bir şekilde Ukrayna'nın kurtulması derdinde. Ancak sadece kurtulmasını istiyoruz. Kimsenin yardım ettiği yok. Kimsenin kınamaktan başka bir şey yaptığı yok.